Merhaba, bugün Memduh Şevket Esendal'ın Ayaşlı ile Kiracıları romanından bize ilettiğiniz kaynaklara şöyle bir e, yakından bakacağız birlikte. Biliyorsunuz bu eser Milli Eğitim Bakanlığı'nın o meşhur yüz temel eser listesinde de var. Önemli bir kitap yani. Amacımız ne? Sizin işaretlediğiniz bu metinler üzerinden romanın geçtiği o kendine has atmosferi, e, unutulmaz karakterleri ve tabii Esendal'ın bize anlattığı temel meseleleri biraz daha anlaşılır kılmak. Hazırsanız hadi başlayalım bu yolculuğa.
Evet evet başlayalım. Kaynaklarımız bizi alıp doğrudan Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki Ankara'ya götürüyor. Hani o meşhur dokuz odalı apartman dairesi, Ayaşlı İbrahim Efendi'nin işlettiği yer. Esendal'ın kendisi de zaten e, sivil biliyorsunuz, kaynaklarda da var. Biraz hayatı, diplomatlık yapmış, vekillik yapmış, çok yönlü bir isim. Ve o döneme o insanları çok yakından gözlemlemiş belli ki. Sade diliyle sanki bir, bir kamera tutuyor olaylara. Bu apartman dairesi de aslında çok daha büyük bir şeyin, toplumun küçük bir modeli gibi sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Çok doğru bir nokta. Anlatıcının, yani olayları bize aktaran kişinin o daireye ilk girdiği anı hatırlıyorum kaynaklarınızdan. Yeni yapılmış büyük bir apartmanın dokuz odalı bir bölüğünde oturuyoruz diyor. Şey, odalar loşça bir koridorun iki yanına sıralanmış. O ilk hisler. Biraz dağınıklık var, eski eşyalar, daracık bir koridor ama daha önemlisi hemen o kalabalığı, o hareketliliği hissediyorsunuz. Sanki mekanın kendisi de konuşuyor.
Aynen öyle. Bu sadece kalacak bir yer değil. Adeta dönemin Ankara'sının, hatta yani yeni kurulan Cumhuriyet toplumunun bir, bir laboratuvarı. Kaynaklarda da görüyorsunuz zaten. Farklı sosyal katmanlardan insanlar, farklı umutlarla, belki hayal kırıklıklarıyla gelmişler. Ve bu daracık yerde bir arada yaşamak zorundalar. Anlatıcının o gözlemci konumu da müthiş. Bize o mikrokozmosu tüm çıplaklığıyla görme şansı veriyor. Ve tabii şu soru akla geliyor. Bu sıkışıklık, bu zorunlu birliktelik, insan ilişkilerini nasıl etkiliyor? İşte asıl olay burada başlıyor bence.
Evet evet ve o ilişkilerin ilk örneklerini de hemen görüyoruz zaten anlatıcı daha eşyalarını yerleştirirken karşısına çıkan o soluk benizli, anılık bir hizmetçi kız, küçücük bir kahve isteme muhabbeti bile hemen diğer kiracılar hakkında bir bir bilgi akışına dönüyor. Faika Hanım'dan alınan borç para falan.
Aynen. Kapıcıya verilen talimatlar.
Sonra Halide çıkıyor sahneye. Bankada çalışıyormuş, adı Fevzi Bey diye biriyle anılıyor. Hemen yorumlar başlıyor tabii. Yan gözle Halide'ye baktım diyor anlatıcı. Esmerce ama kaşı gözü yerinde, sevimsiz de değil. Yani daha ilk andan bir bir dedikodu, bir yargılama başlıyor. Bu ne anlatıyor bize?
Ya işte bu fısıltılar aslında o küçük topluluğun görünmez ama çok güçlü sosyal ağını gösteriyor. Bir kontrol mekanizması var sanki.
Özellikle kadın karakterler üzerinden Halide olsun, Faika Hanım'ın hizmetçi kız, toplumun beklentileri, o yargıları, kadınların yaşadığı sıkıntılar çok net ortaya konuyor sizin kaynaklarda da. Kim kiminle görünüyor, kim nasıl giyiniyor, kimin parası var mı yok mu? Bunlar sadece laf değil yani. Dönemin ahlak anlayışı, ekonomik durum, sınıf farkları hep bu konuşmalarda gizli. Esendal da bu konuşmaları aktararak aslında üstü kapalı bir toplumsal eleştiri de yapıyor bence.
Bu dedikodu ve sosyal kontrol ağının tam ortasında da evin sahibi Ayaşlı İbrahim Efendi var. Başlarda pek ortada görünmüyor ama.
Varlığı hep hissediliyor ama.
Evet evet varlığı hissediliyor. Kiracıların ona baba demesi mesela. Bu ilginç. Samimiyet mi bu yoksa biraz mecburiyetten mi? Kaynaklarınızda onun portresi daha sonra daha detaylı çiziliyor tabii. Kastamonu'dan gelmiş, medrese görmüş, Rusya'ya gitmiş, savaşa katılmış, bayağı bir geçmişi var. Ama asıl çarpıcı olan onun o para kazanma felsefesi değil mi? O kısım çok dikkat çekiciydi.
Kesinlikle, kesinlikle. Anlatıcının o tespiti çok kilit bence. Ayaşlı'nın yaratılışının en göze çarpan yeri, parayı kazanırken başka, yerken başka adam olmasıdır diyor ya. Parayı kazanırken Ayaşlı sert, haydut, aldatıcı, acımaz bir adamdır. Bu, bu çok şey anlatıyor aslında dönemin iş yapma biçimleri hakkında.
Rüşvete kızıp sonra benzerini kendi yapması gibi çelişkileri de var.
Aynen öyle. Tek boyutlu bir karakter değil kesinlikle. Pragmatik, hayatta kalma mücadelesini kendine göre kurallarla veriyor. Karmaşık bir figür yani. Kiracıların baba demesi de belki bu güce duyulan bir saygı. Biraz da çekingenlik belki. Karışık bir duygu.
Peki bu apartmanda sadece bu yeni düzenin getirdiği pragmatizm mi var? Kaynaklarınızda Hasan Bey gibi çok daha farklı bir figür de çıkıyor karşımıza. Beş numarada oturuyor, geçmişi ta Karacimenler'deki büyük çiftliklere dayanıyor, ailesi Kırım Muharebesi'ne katılmış falan, bambaşka bir dünya.
Evet, o eski toprak sahibi ailelerden.
Zamanla fakirleşmişler tabii, kardeşlerini savaşlarda kaybetmiş, uzun boylu vakur bir adam olarak tarif ediliyor. Onun anlattığı o uzun hikayeler var ya, mesela Dersimli Hüseyin Bey'in toprak meselesi falan, bizi alıp bambaşka bir zamana götürüyor sanki o anlatımlar.
Hasan Bey, adeta yitip giden bir dünyanın, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişte çözülen o eski düzenin, toprak sahibi sınıfın bir temsilcisi gibi çok önemli bir karakter. Onun anlattıkları sadece hani nostalji olsun diye değil, aynı zamanda bir, bir tarih muhasebesi gibi. Kaynaklarınızdaki o detaylı anlatımlar, Esendal'ın geçmişte kurduğu bağı ve o geçiş döneminin sancılarını çok iyi gösteriyor.
Hasan Bey'in o bilge tavrı, apartmanın o anlık telaşları, yüzeysel ilişkileriyle müthiş bir kontrast yaratıyor. Onun varlığı, diğerlerinin şimdiki zamanına bir derinlik katıyor adeta.
Geçmişin yükünü taşıyan Hasan Bey'in tam tersi bir karakter de var ama kaynaklarınızda. Altı numarada kalan fabrikatör İskender Bey.
Ha evet, İskender Bey. Tam bir zıt kutuptu.
Hemşinli, savaş görmüş, Rusya'dan kaçmış, Kiev'de bulunmuş, şimdi Adapazarı'nda fabrika kurmuş. Bayağı hareketli bir hayatı olmuş. Çalışkan, hırslı, biraz kendini övmeyi de seviyor sanki. Tam bir girişimci profili. Ayaşlı ile çimento işi konuşuyorlar falan. Yabancılarla iş yapma konusunda da net fikirleri var. Para olsa bu memlekette az zamanda büyük işler yapmak çok kolay diyor ama yabancıları da pek istemiyor gibi. Bu karakter bize ne söylüyor?
İskender Bey, tam da Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki o yeni fırsatları, o girişimci ruhu, belki biraz da vurup geçme mantığını temsil ediyor diyebiliriz. Onun hikayesi, savaş sonrası o belirsizlik içinde kendine bir yol açmaya çalışan, pratik zekalı ama aynı zamanda biraz e, kurnaz karakterleri gösteriyor. Kaynaklarınızda akıllı, kurnaz, çalışkan, kendini satmayı seven biri diye tanımlanması çok oturuyor bence.
Evet, tam uyuyor.
Yabancı sermayeye bakışı bile dönemin o ekonomik milliyetçilik tartışmalarına bir gönderme aslında. Hasan Bey geçmişe bakarken İskender Bey gözünü tamamen geleceğe, fırsatlara dikmiş. İşte apartmanın iki zıt kutbu adeta.
Bir de bu iki kutup arasında sanki sıkışıp kalmış, biraz hayal kırıklığı yaşayan karakterler var. Mesela eski konsolos Şefik Bey.
Ah evet, Şefik Bey. Onun durumu biraz trajik.
Kaynaklarınızda da öyle resmedilmiş. Eskiden konsolosmuş, şimdi çevirmenlik yapıyor. Maddi sıkıntı içinde, Halide ile ilişkisi çalkantılı, anlaşılan parası olmadığı için araları bozuk. Geçmişte Viyana'da yaşamış, Hırvat bir eşi varmış, çocukları. Parlak bir kariyer anlaşılan. Şimdi ise zayıflamış, sağlıksız bir hali var. Onun hikayesi neyin göstergesi sizce?
Şefik Bey bence aydın kesimin bir kısmının yeni düzene adapte olmakta çektiği zorlukları, geçmişteki o parlak konumunu kaybetmenin getirdiği hayal kırıklığını simgeliyor olabilir. Onun o düşkün hali. Kaynaklarınızda Faika Hanım'ın yaşlılığından, pisliğinden bahsetmesiyle sonra Halide ve Ayaşlı tarafından kovulmakla tehdit edildiği o anla daha da belirginleşiyor.
Evet, o sahne çok sertti.
Bu durum apartmandaki o acımasız sosyal dinamikleri ve başarısızlığa karşı tahammülsüzlüğünü de gösteriyor aslında. Şefik Bey'in yaşadıkları, büyük toplumsal değişimlerin bireyler üzerindeki yıkıcı etkisine dair hüzünlü bir örnek bence.
Apartmandaki hayat sadece para, statü mücadelesi de değil tabii.
İlişkiler, aile hayatı ne kadar çalkantılı olabiliyor onu da görüyoruz kaynaklarda. sekiz numaradaki Abdülkerim Bey ve İffet Hanım çifti mesela.
Evet, o, o da ayrı bir dünya zaten.
Baharalı eski asker Abdülkerim ve Üsküdarlı İffet Hanım. Odalarından sürekli kavga gürültü eksik olmuyor. İffet Hanım'ın zor bir geçmişi var. Çocukları ölmüş, kocasının ilgisizliği.
Çocukları Turan Mukimuddin de o kaotik ortamda büyüyor bir yandan.
Evet, o da var.
Ya bu çift, aile kurumunun içindeki çıkmazları, iletişimsizliği ve özellikle kadının yaşadığı zorlukları çok çok çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Kaynaklarınızdaki o detaylar, İffet Hanım'ın annelik konusundaki bilgisizliği, kocasından gördüğü o psikolojik şiddet, ekonomik bağımlılık hepsini gözler önüne seriyor. Onların o sürekli didişmesi, apartmanın genel gergin atmosferine katkıda bulunuyor bir yandan. Ama Esendal'ın ustalığı da burada işte. Yargılamadan sadece gözlemliyor ve aktarıyor. Tabloyu sunuyor, yargıyı size bırakıyor.
Bir de kumar. Bu apartmanda kumarın da çok önemli bir yeri var gibi duruyor. Özellikle yedi numarada kalan Turan Hanım ve kocası Haki Bey.
Evet, kumar masaları hiç boş kalmıyor anlaşılan.
Haki Bey, Gelibolulu, eski asker, mülkiye mezunu, Almanya'da bulunmuş falan. Bayağı donanımlı biri aslında. Sürekli anı anlatıyor. Özellikle askerlik ve bürokrasi anıları. Bitmek bilmiyor.
Ama bir yandan da iflah olmaz bir kumarbaz.
Aynen öyle. Genç ve güzel karısı Turan Hanım da zamanla bu, bu illete bulaşıyor maalesef.
Bu çiftin durumu ne anlatıyor peki?
Haki Bey'in o bitmek bilmeyen anıları bir yandan yakın tarihe bir pencere açıyor ama diğer yandan onun sanki geçmişe takılıp kalmış, bugünden kaçan ruh halini de gösteriyor gibi. Kumarsa, ya o sadece bir eğlence değil bence. Karakterlerin zaaflarını, umutsuzluklarını, belki hızlı yoldan sınıf atlama ya da o sıkıntıdan kurtulma arzusunu simgeleyen bir metafor adeta. Turan Hanım'ın da o ortama sürüklenmesi, çevrenin birey üzerindeki etkisini çok net gösteriyor. Kaynaklarınızda adı geçen Cevat gibi tipler de var tabii o kumar ortamında. Onun Turan Hanım'la olan dedikoduları falan.
O kumar ortamının sadece parayı değil, ilişkileri de nasıl tehlikeye attığını gösteriyor işte. Hatta Şefik Bey ile Cevat arasındaki o masonluk atışması bile, o gergin ve rekabetçi atmosferin bir parçası.
Bir de Doktor Fahri vardı. Halide'nin hamileliği meselesinde adı geçiyor. Biraz e, etik olmayan bir duruma işaret ediliyor sanki.
Evet, o kürtaj iması.
Sonra bir yemekte tekrar görüyoruz onu, kendini beğenmiş tavırlarıyla. Bu tür yan karakterler ne katıyor anlatıya sizce?
Ya Doktor Fahri gibi karakterler apartmanın o ahlaki dokusunu tamamlıyor ve sorgulatıyor bence. Onun tavırları, profesyonel kimlikle kişisel ahlak arasındaki o, o potansiyel çatışmalara işaret ediyor olabilir.
Bu kadar farklı insan, bu kadar farklı gündemle bir arada, bu kadar yakın yaşıyorlar. Kaynaklarınızdaki tüm bu detaylar işte Esendal'ın yarattığı dünyanın ne kadar katmanlı ve gerçekçi olduğunu gösteriyor. Her karakter büyük resmin önemli bir parçası. Boşuna konulmuş değiller yani.
Peki, bütün bu karakterleri, olayları, mekanı hepsini şöyle bir toparladığımızda kaynaklarınızdan çıkardığımız temel sonuç ne olabilir? Bu Ankara'daki apartman dairesi bize Cumhuriyet'in ilk yıllarına dair nasıl bir ayna tutuyor sonuçta?
Bence en önemli çıkarım şu. Bu apartman dairesi sadece bir bina değil, bir, bir kesişim noktası. Eskiyle yeninin, gelenekle modernleşmenin, farklı sınıfların, umutlarla hayal kırıklıklarının. Hepsinin iç içe geçtiği bir kavşak adeta. Kaynaklarınızdaki tüm o detaylar, hani konuştuk ya, Ayaşlı'nın para felsefesi, Hasan Bey'in tarihi hikayeleri, İskender Bey'in girişimciliği, Şefik Bey'in düşkünlüğü, o kumar masaları, dedikodular, hepsi bir araya gelerek bize geçiş dönemindeki bir toplumun son derece canlı, çelişkilerle dolu bir portresini sunuyor. Esendal'ın dehası da burada bence. Büyük olaylar, büyük anlatılar yerine sıradan insanların gündelik yaşamları üzerinden bu büyük toplumsal dönüşümü hissettirmesi. Size sunduğu bu hayat dilimleriyle aslında koca bir dönemi anlatıyor.
Gerçekten de öyle. Kaynaklarınızdaki bu pasajlar romanın dünyasına yeniden girmemizi sağladı hakikaten. Ayaşlı ile kiracılarından bize ilettiğiniz bu zengin materyali birlikte değerlendirdiğimiz bu sohbette bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Son olarak belki üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz bir soruyla bitirelim mi?
Tabii, buyurun.
Kaynaklarınızda defalarca tanık olduk ya, o sürekli gözetim hali, dedikodu, o iç içe geçmişlik. Bu apartmanda yaşayan insanlar arasında sizce ne kadar gerçek bir bağ kurulabildi? Yani sahici bir ilişki var mıydı? Yoksa bu kalabalık içinde herkes aslında kendi yalnızlığına mı gömülmüştü daha çok? Bu fiziksel yakınlık, mahremiyetin neredeyse yok olduğu bu ortam, acaba bireysel yalıtılmışlığı daha da mı derinleştiriyordu? Ne dersiniz?